Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün de elimizde As serisinden İlham Perisi Esmeralda var. Oyun tarafından gönderilmiş beleş bir kostüm. Kendisini etkinlik var. Oradan görevleri yapa yapa günlük basıyorsun. O şekilde çıkarttım. Bir de renklendirilme kostüm veriyor. Onu giymedim şu an. Onu da bedavaya veriyor arkadaşlar. Etkinliği koyarım. Zaten bilmeyenler varsa oradan e, çıkartabilirler. Güzel, hoş bir kostüm. Biz bugün bunu ormanda kullanacağız. Ormanda full A P Esmeralda açıkçası güzel oluyor. Yani hasarı çok güzel oluyor. Karşıda Diggie var ultisinden kalkan kazanabileceğimiz Chang'e var. Popol'un W yeteneği var keza. Bunlar hep işimize gelen şeyler. Bakalım oynamaya çalışacağız. İşin tek kötü tarafı takımın tanklama görevinde, öncülük görevinde biz üstleneceğiz. Full A P kasınca birazcık eriyebiliriz aralara girince ama ona göre bir build yapabiliriz. Belki bir tane tank alırız. Full A P gitmek istiyorum, onu öncelikle söyleyeyim. Ee, ayakkabımız hasar botu olmalı. Hasarımız erken seviyede oturması için hızlı hızlı ormanımıza dönelim. Sonrasında bize bir tane teldal ver. Smite. Okey, smite infosu geldi. Buff basılabilir bu etapta. Aslında buff bassak hoş olurdu da şöyle bir hızlıca dört level olayım ben. Mavisiz kalmamamız lazım. Büyücü rünü ve sürekli skill shot kullandığı için bu şampiyon manayı su gibi içiyor. Adeta manayı yok ediyor diyebilirim. Geldim sana, hop tekimi attım geçtim. Şimdi ormanda Lancelot geliyor. Onu yakalamamız lazım. Ormanını çalarsak dört seviye olmasını da engelleriz böylelikle. Çok güzel yaptık. Q'sunu da kaçırdı bu arada. Q'su yok şu an. Hala gelmedi. Hala gelmedi. Süper. Orada ormanı çaldığımda ormana Q ile kaymayı deniyordu. Tam kayacaktı. Ormanını çaldığım için Q'su boşa çıktı arkadaşlar. <laughs> Güzel. Devam. Geliyorum brocum. Hop. Uçtum onun kafasına. Ona da tek. <laughs> Geldim ona. Onu yakalayamayız. Kovalamayacağım. Şunu ver bakalım bize. Tellalımıza hemen hasarımız iyice otursun. Bu arada güzel dostlarım, siz kostümü nasıl buldunuz? Bence bedavaya alınan bir kostüm için ideal, güzel hatta. As serisi böyle rock'n'roll temalı, müzik temalı. Diğer kostümler var. İşte Fredrin, S, S T S sanırım. Bir de Melissa. Onları da oynayacağım. Onları da çekeceğim. Şimdi sen ne yapıyorsun balım? Öncelikle beni bir bırak. Öncelikle beni bir bırak. Bunu Lancelot çalabilir. Yani alabilir. Aldık, güzel. Sana bir uçtum. Gel bakalım buraya. Oo, flash'ını kullandı ama güzel. Şunu bir yakalarsam öptüm. Çok güzel. Senin ultin yok. Sen de gel bakalım canım. Güzel güzel, gayet iyi. Bir de bu arkadaşın red buff'ına çöreklenelim. Bro ölme. Bir şey yok, bir şey yok. İyisin, daha ultin var. Buraya çekersek onları harikulade olabilir. Smite'ımız yok tabi ama.
Çek onu. Harikasın. Nice, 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 nice. Güzel. Red'ini de çaldık. Bütün ormanlarında çörekleniyoruz. Hatta şu küçüğü de çal. <laughs> Ulti attım ki ultim de seri dönüyor. Bu arada güzel dostlarım, zahmet olmazsa şöyle birkaç saniyeniz varsa şu kardeşinizin kanalı gelişsin istiyorsanız bir beğenicik atıp abone olarak destek verebilirsiniz. Yapmazsanız da canınız sağ olsun. Bakalım Blue'sunu mu alıyor? Evet, evet, hala, hala almamış. Yo, almış. Duvar açık çünkü. Almış almış. Aşağı doğru gittiğini varsayıyorum. Buradaki ormanı da yok. Evet, yakaladık onu burada. Hop. Kafasına. Ama ölüyoruz. Kalkan da... Of. Kazandığı kalkan çok güzel emiyorduk aslında da. Benim şu an hemen red buff oradan blue buff yapmam lazım. Change faktörü sıkıntı. Bizim blue'yu bir tur alırsa bize sıkıntı verir. Hatta o Lancelot da oraya gidiyor. Şöyle direkt oraya koşalım. Cennet tüyünü de ver. Bakalım bizim mavimizi mi istiyorsun sen kardeş? Gel buraya kardeş. Smite'ımız yok ama kardeş. Biraz oyalarsam maviye vurmuyorum özellikle smite'ım dönsün diye. Tek yedi. <laughs> Yakmamı öldüm. <laughs> Tek attım direkt, sadece bir combo. <laughs> Oy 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 oy. Özellikle vurmadım ilk başta ki smite'ım dönsün. Orada ben de vursaydım buff'ımı alıp kaçacaktı. Smite'ımız yoktu. Şimdi Zilong kardeş bana bir el ver bakalım babacım. Şunu bir alalım gel. Gel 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 gel, smite'ım yok. Gelmiyorsun. Riskli bir şey yapıyoruz ama belki alırız ya. Ya da ufaktan ağır takılabiliriz. Dur bekle. Şöyle biraz oyalanalım. Smite'ımız dönsün. Oyalan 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 oyalan. Şimdi devam. Smite gel babacım haydi. Haydi. Güzel aldık. Bunun nehrin akıntısıyla aşağı gidecektim ama Zilong kardeşime de bir gank atayım bakayım. Oyuna bakalım dost. Güzel. Flash atacak. Flash atacak. Ee, yetişebilir miyim? Çok vurdum Zilong haydi. Zilong! Anlıyorum hocam. Yani kankam. Vursaydım bir tane hoş olacaktı ama eyvallah. Özür dilerim diyor. Canın sağ olsun. Canın sağ olsun kardeşim. Senin koridoru yeterince düşürdüğümü varsayıyorum. Sen biraz solo takıl. Ben gidiyorum. Red'ime geçti Lancelot. Yanında, önünde, önünde, önünde. O red'i vereceğim ya. Red'e gidersem zaten aldı. Red'e gidersem Change'in blue buff'ı çalma ihtimali var. Ya blue buff olduğu sürece sıkıntı yoktu. Onu vermememiz lazım.
Smite koydum sana. Gel buraya. Güzel. Yakalarız bunları. Go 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 go. Hücum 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 hücum. Orada bir V S dönüyor. V S'yi Zilong kazanmış. O da güzel. Şimdi buradan şöyle bir uçu verelim. Şöyle bir hasarımızı konduru verelim. Sonra bunu tekleyiverelim. Beni bir bıraksa onu da keseceğim ama. Biz de bunun redini çalalım. Gel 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 gel. Ses etme, gel gel gel. Çek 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 çek. Biraz sıkıntılı bir pozisyon ama. Güzel aldık da öldük gibi ya. Ee, kaçtık mı? Şöyle dönüp geri zort ettirmedik mi? Oy! Onu da kes. Onu da Zilong arkana bak. O da ölür, o da ölür. Yakalarlar herhalde, kovalamayacağım. Yakaladı mı? Yakaladı, güzel. Bir de kaplumbağa buff'ımızı alalım. Buradan da kalkan kazanalım. Gel hocam. Şimdi ben şöyle bir şey yapacağım. Pahalı bir eşya ama bunu koyacağım. Bunu pasifimizden gelen kalkan var ya. Oğlum Zilong var ya, çok aç gözlüsün ha kanka. Biz sana o kadar geldik, el verdik. Kaplumbağa her şeye, her şeye özür dilerim atıyorsun ha. Her şeye özür dilerim atıyorsun. Her şeye özür dilerim at. Olmuyor ama öyle özür dilemekle. Biraz kasıtlı yapıyorsun gibime geliyor, sonra özür dilerim diyorsun. Olmuyor öyle işte. Kan kanatları önerdim. Pasifimdeki kalkanı kullanacağım. Kan kanatlarından bir çıtır kalkan kazanacağım ve hız kazanacağım. Sonrasında bir de kahin koyarsak on numara beş yıldız bir kalkan kazanımımız olur diye düşünüyorum. Farmımız da iyi seviyede. Kahini mutlaka alırız. Sonlara bırakalım birazcık.
星は私の味方よ。
Hasarımız zaten çıtırdan geldi. Oynarız oraya. Toplan, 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 top, sal, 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 sal. Sal, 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 sal. Tek attım ona. Gel buraya. Gel buraya fındık. Kaçamazsın benden. Of! <laughs> Düz vuruşum bile yok ediyor ya. Lancelot'un şu red'e de çöreklenelim. Bu artık bizim redimiz. O da aşağıda benim redimi almaya çalışıyor. <laughs> Buna dive girebilirim ama beni tutabilir. Zorlamaya gerek yok. Lancelot aşağıda benim ormanlara dönüyor. Onun farkındayım. Onu bir kovalayacağım bakalım. Bir kovalayalım onu. Aha burada. Hop. Yakala onu. Yakala onu. Yakala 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 yakala. Güzel. Kaçamadı. Yani fight'tan kaçıyor olabildiğince. Bizim de olabildiğince fight aramamız lazım. Sürekli darlama, sürekli darlama. Çünkü üstünlük kurduk. Bu üstünlüğü kullanmamız gerekiyor. Mavisini alacağım şimdi. Gelsin mavisi. Şurayı da bitelim. Alalım bunu.
Şöyle ya hak diye bir girsem, bir tek atsam. Kan kanatlarım da bitti. Süper. Şimdi bana bir de kristal var. İyice büyü gücünün dibine dibine vuralım. Zannımca tank kasacak çok pikleri yok. Belki Minstar kasar. Belki bir tane parlak zırh alırlar. O yüzden büyü nüfusu değil de büyü gücü gideceğim arkadaşlar. Büyü nüfusunu duruma göre alabiliriz. Kahini de en sona bıraktım ama. Aha, slow yedi. Hop. Güzel. Ee, bas bro. Bas can. Can bas bro. Of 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 of. Of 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 of. Şöyle bir hız aldım ama. Of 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 of. Dokunmamız yetiyor. Yakıyoruz ya dokunduğumuzu. Değdiğimiz yanıyor efendim. Değdiğimiz yanıyor. üç temel eşyamızı koymuşuz zaten. Yanması ayıp olur. Kankam smite'ım yok Lord diyorsun ama. Hadi alalım bakalım. Güzel. Şimdi karşıda bizim blue buff geliyor. Gidelim onu da alalım. Öncelikle şöyle bir ona zorlamayacağım. Blue'yu alacağım. Lancelot buraya bir yere yatmış olabilir. Evet, arka tarafta. Hatta Blue'yu almayacağım. Biraz bekleyelim bakalım gelecek mi ya da alayım. Benim mavi bitiyor şimdi. Çaldırırız maldırırız bunu. Riske atmayalım. Mavi için başka yerlere dönmek zorunda kalmayalım. Of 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 of. Gel buraya. Al bakalım şunu kafana. Of of of. Bas bas ultiyi bas ki ben daha çok vurayım bas. Bas ki ultiyi daha çok vurayım ben. Of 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 of. Of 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 of. Kurduna da çok vurdum. <laughs> Şimdi ya. Hak. <laughs> Ben full A P gideceğim. Kahin mahin yok. Çok keyif alıyorum şu an. Bitti mi? Ya tam çok keyif alıyorum derken bitti mi ya? Vallahi bitti. Güzel. Oyunu ilk iki dakikada o kadar çok domine ettik, o kadar çok öne geçtik ki bizi durduramadılar adeta. Digi ulti basıyor, kalkan kazanıyorum, daha çok vuruyorum. Popol kurdunu kendine çekiyor, kalkan kazanıyorum, daha çok vuruyorum. E, Change W basıyor, yine aynı şekilde daha çok kalkan, daha çok hasar vuruyorum. Hepsi işimize geldi. Şu başta yaptığımız hamle, Popol'u kesip Lancelot'un ormanını çalıp kesmemiz oyun resmen bitirdi. Şöyle takımın da eline koluna sağlık. on altı bir altı oynamışız. yüzde otuz dört altmış K hasarımız var. yüzde yetmiş üçte team fight'ında bulunmuşuz. Zaten oyun on on bir dakika sürdü. Uzasaydı çok çok daha fazlası olabilirdi belki ama gayet dozunda bir oyun döndü. Böyleydi. Umarım izlerken eğlenirsiniz. Umarım hoşunuza gider. Giderse bir like, bir yorum atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz.
Arkadaşlar tekrardan selamlar. Harley aldım. Hızlı bir kahramana ihtiyacımız var. O yüzden çünkü çip verdik. Roger'ı verdik. Hızlı rotasyon şampiyonları. Bizim İranlı kanka ne banladı? Ne banladıydı? Dyrroth banladıydı. Chip, Roger, Moger her şey açıkta kaldıydı. O yüzden biraz sıkıntı yaşatacak gibi. Chip doğru kullanılırsa çok iyi şampiyon arkadaşlar. Yani doğru kullanıldığı zaman o kadar güzel bir kahraman ki ben çok beğeniyorum. Aşırı güzel oluyor. Oyunu aşırı domine ediyor. Ben bu şekilde düşünüyorum. Yanlış kullanıldığı zaman da sattırıyor. Ama güzel bir anti şampiyon da alınabilir. Ne bileyim Atlas olabilir mesela. Delikten çıkıyorlar ya adam. Atlas ultiyi bir koyacak hop. Ya bu tarz şeyler düşünülebilir, yapılabilir, antilenebilir. Denenmesi lazım. Üzerinde çalışılması lazım. Bizim Franco'muz var. Franco iş yapar mı? Yapar gerçi. Ne yapmasın? Bu teleportlardan mesela habire rotasyon atıyor şampiyon. dört olur muyuz? Olduk gibi. Hadi. Şimdi onu çekmeni bekleyemeyiz. Bir de misillemesi var onun ya. Misillemesi var. Aha dönüştü. Güzel. Arkadan umarım Lancelot çıkmaz. Çünkü şapkamı kullandım. Yukarı gitmiş. Okey. Şöyle hızlıdan rotasyon. Şu küçük ormanı da alalım. Tospa'ya doğru nehrin akıntısıyla kayabiliriz aslında ama Smite'ımı attırmaya çalışıyor bana. Da seni keserim kankam bak kaşınma. Midi itmeye geldiğinde kesmeyi deneyebiliriz aslında. Mavimiz de çıkıyor. Sana da şurayı hızlıdan ittirelim. dört ol. Bunda ne vardı? Fırla var. Şunu bir peşliyorum hemen. Bir canları kaldı ama. Cici kaplumbağa alır mıyız senle? Onun da canı bir. Kaplumbağa alalım bence. Başlarsan gelirim. Da adamı kovalıyor. Şöyle bir daha saldırı atacağım. Çip gene gelmiş geri. Flash'ı yok bunun. Kaplumbağa. Cici gelmen lazım kanka. Burada o action çıkacak. Smite attık ama. Ya ormanı alıp onu kesip bunu almayı deneyecektim de umarım geri dönüp çalmayı denemez. Neyse aldık. Güzel. Ormanını alıp kartlarımı ona geçirmek de amacım.
Reaksiyon verip kaçtı. Şimdi ormanlara dönelim. Red buff yapalım. Bir daha aşağı gidelim. Roger A D C piki. Oyun başında çok sıkıntı olmayabilir ama uzun vadede sıkıntı olabilir. Assassin gibi oluyor. Bir de misilleme girmiş. Ya üç tane suikastçı gözüyle bakıyorum şu an rakibe. Roger'da saydım. Buff'ım bitmeden yukarıya doğru yollanmış olmam lazım. Çünkü Change pick'i çalabilir o buff'ı. La o ne? A, teleporta gitti ultim. Anne saçma. Teleporta ulti mi atılıyor? <laughs> Önüme açtı onu bir anda, ona atmıştım. Vay babam vay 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 vay. Böyle bir olay mı varmış ya? Gerçi doğru, teleportu kırabiliyorsun. Mantıken Harley ultisi Popol'un kurduna da atılıyorsa teleporta da atılır. Vay babam vay. Her gün yeni bir bilgi. Vallahi yeni öğrendim bunu arkadaşlar. <laughs> Ama güzel düşünülmüş. Hadi akıllı asa, bitersen onu keseceğim. Hadi yavrum. Hadi güzelim. Bitmedin ki şuna iki kart fazla yedireyim, keseyim şunu. Ah. Fırlası gitti ama onu bir tur deneyeceğim bitti. Dur bakalım, yattık buraya. Ultimiz geliyor on üç, on dört. on... Hmm, sen öldün gibi. Kaplumbağayı salıp Roger'ı düşürsem. Bro beni bir beklersen. Hasarımı yeme daha. Güzel. Teleport açabilir. Kaplumbağayı saldım zaten buraya geldiğimde. Şu yakmayı yanına da bir cennet tüyü koyarsak güzel olacak. İlk eşya büyü savunmasıyla başlamış bu çağır. Anladım abi. Ve bizim mavi de gidecek. Güzel de vurduk aslında onu. E güzel, cici yakalamış. Ya gelin. E kankam yanındayız ya zaten kankacığım. Yanındayız ya. Daha ne kadar geleceğiz? Roger'ı o kadar düşürmeme rağmen yine de çok kasmış ha.
Şu Benedetta'yı düşürüp benim de bu kuleyi açtırmam lazım. Hemen şöyle bir doçladı biraz ama ölür mü? En azından bir canı kaldı. Buraya Cici geldi. Geldi mi? Diyor delik açıldı. Gelmedi. Nasıl oluyor? Arkadan gelmiş. Uzayalım buradan. Şu parlayan asaya gerçekten acil ihtiyacım var ya. Şu kartların düz vuruşuyla yakmaya çok ihtiyacım var. Bit artık. Hah. Bir de cennet tüyü ver bana. Buraya teleport açabilir bu eleman. Ona dikkat etmemiz lazım. Hatta açtı. Gelene oyna. Oo, hem senin ultiyi hem benim ultiyi doçladı. Franco kanka çok işlevsiz kalıyorsun. Çok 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 işlevsiz kalıyorsun. Bir atla salsaydın şuraya. Franco değil de. Kankacığım ormanlarıma vurmaya bıraksan da gitsen bir şeyler mi yapsan? Sen de çok işlevsiz kalıyorsun. Güzel. Sattı.
保証するよ。今まで見たことのない魔法を披露するよ。
Franco yine öldü, yine öldü, yine öldü. Ölmediği an yok ya çocuğun.
この世でも
<laughs> Roger önüme atladı, canı bir kalmış. <laughs> Beni kesmek için yırtınıyorlar birazcık da. Niye sur veriyorsun? Vallahi yırtınıyorlar bizi kesmek için de. Şu Franco azıcık beyniyle oynarsa halledilebilir.
敵に優しくしちゃダメだよ。
Kar sopası mı alsam yoksa kristal mi alsam yoksa kan kanatları mı? Ben şu kar sopasını erkenden atayım da fokus yiyoruz biraz assassin tarzı oldukları için. Kar sopasını bir atalım. Ondan sonrasına bakacağız. Bunun misili var mıdır acaba? Bizim ultiyi ölecek yakmaya sanırım. Bir canı güzel tamamladı. Harika. Aa, delik var. Nereye gidiyor bu delik? Hop. Deminden şimdiye geldim. Hop. Oho, oo, bu çok güzelmiş lan. Hop bir daha. Bir daha. Yok mu bir daha? Abi bu delik olayı şapkaya geri dönme çok iyiymiş. Dur bir dakika. Bununla ilgili kombolar üretilebilir ha. Şşş, ben bunu sevdim. Ben bunu sevdim. Ben bunu sevdim. Çip bulmam lazım. Kendime çip pire bulmam lazım. Çoğu zaman banlanıyor gerçi.
イコールじゃないよ。
Kendimize bir tane çip mainli pire bulacağız. Azıcık oynamış böyle yirmi otuz maç. Bir pire bulacağız. Güzel. Yırttık bunu. Aşağıda da Roger'ı yakaladılar. Arkaya dönmedim ki Roger var orada. Şey Roger var diyorum, arkada biri vardı. Çip miydi o? Birini gördüydüm ama.
ダメだよ。
Hmm, şunu alıp canımızı da dolduralım iyice.
僕の計画通りに動くんだぞ。
Mavi buff geliyor karşıdan. Onu da alırsak kendi mavimizi almamıza gerek kalmaz. Şuranın da push'unu alalım.
魔法より面白いものなんてあるのかな。
Roger üç eşya olmak üzere.
ピーピー
Biraz değdirebilirsen yakmayı öldürdü ama. Lan nereye geldim? Allah'ım. Güzel.
魔法学院
Arkadaşlar her bulduğunuz deliğe girmeyin bu çip varken. Böyle kötü yerlere düşebiliyorsunuz. O deliklere dikkat etmek lazım. Böyle her deliğe girmeyeceksin abi. Verdim ultisini. Öldü bu. Bana kan kanatları ver. Hız istiyorum. O yüzden bunu alacağım. Hız ve çıtır bir kalkan böyle. Üzerinizde kalkan oldukça hız kazanıyorsunuz zaten. Çekti mi? Çekemedi.
保証するよ。今まで見たことのない魔法を披露するよ。
Ne alıyorsun? Parlak zırh. Başka bir şey var mı? Evet. Çip ikinci büyü savunmasını alıyor. Zırhtan vazgeçmiş. Büyü savunmasına dönmüş.
次に僕がする。
Biraz canı kalacak ama ölmeyecek gibi duruyor.
ヒーローは必ず悪に勝つ。
Lord geliyor, umarım satmazlar. Bir hatada farmda bizi geçerler. Baskıyı verirlerse de çıkartmazlar. Bizim bu baskıyı sürdürmemiz lazım bunlara karşı. Azıcık üstünlük kurarlarsa sıkıntı olacak. Bu Lord'u aldırmazlar, gelirler. Bence bu Lord'u baitlememiz lazım. Ya da devamla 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 çip geliyor. Çip onları ışınlayacak sanırım. Devamla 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 devam. Bizimkiler gerçi baskılıyor onu. Güzel. Bir iki kart yediyse ölecek. Yakmaya ölür mü? Heal bastı, ölmeyecek. Bir kart daha fazladan yese ölmüştü.
ピーピー泣く子供は嫌いだ。
Mid'den gitmesi de pek hoş olmadı. Şu üstü itsem yetişebilir miyim? Roger çıkarsa karşımıza kesebilir bizi. Gerçi o da fight'ta. Şurayı hemen ittir abi. İttir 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 ittir. Chang'e umarım o Lord'u teklemez. Koş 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 koş. Lancelot'lar ölmüş. Güzel. Lord'un da canı var. Geldim geldim. Bir de benim ultimle birini indiririz. Geldim geldim geldim. Üstten de minyon getirdim. Alttan da alttan da diğer olan getirdi. Bayağı yedi kart. Biraz vurursan ölür bro. Güzelsin. Nice. Oynadım ona da. Bitti oyun. G G. Güzel. Hatasız oyun döndü. Güzel oldu. Aksi halde oyun başı tanktan bayağı bir diff yiyorduk. Toparladık onu. Karşıdaki çip de full büyü savunması kasmış. Roger parlak bitiriyordu. Az daha uzasaydı Loz'u alabilirdik. Baksana ikinci büyü savunmasına yönelmiş. Parlak alıyor. Oyun uzadıkça Harley oyundan maalesef düşüyor. Güzeldi. Böyleydi. Umarım izlerken eğlenirsiniz. Umarım hoşunuza gider. Giderse bir like, bir yorum atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Öpüldünüz.